Evet arkadaşlar, sonuncu oyuncunun Facecam'li yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar yanımda P V P Gamer'dan Ali var. Ali.
Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Samet dört aydır video, ay bir aydır neredeyse video çekmiyor.
<laughs> dört ay.
Ben neden çekmiyorum bilmiyorum.
dört ay ne lan? <laughs> Kanka o kafa ne?
Bir ay işte.
Kafan niye dönüyor öyle? <laughs> Yapma oğlum.
Kanka kafam ben de bilmiyorum. Kanka bende şey oyun durdu, bir şeyler oluyor lan. <laughs> Lan oyun durdu. Nerede?
Fail'le başlanan bir video.
Aa düzeldi.
Evet arkadaşlar, bugün sizden özür dilemek istiyorum. Çok uzun zamandır video çekemiyorum. Çünkü yaz tatili boyunca annemin zoruyla T O G'a hazırlandım. Öyle olaylar falan oldu. Oha, buradan merdiven var gibi çıkabiliyoruz lan. Evet arkadaşlar, bugün e, CubeCraft, CubeCraft diye bir serverdeyiz.
Kanka gel, ben şeye gidiyordum. Buradaki şeyden
Bu serverde Egg Wars oynayacağız Ali ile beraber.
Egg Wars diyeceğim. Ananı bacını ya.
Ben bu oyunu biliyorum, Ali de biliyor. Ee, bir servere girdikten sonra, sizi bekletmemek için bir servere girdikten sonra yeniden açacağım videoyu.
Kanka sitesi bir
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi başladık oyuna.
Kanka beni göster. Ben neredeyim?
Rahat duramıyorum.
Ben sizi göremem.
Rahat. Oha, en önde ben varım. Ayrımları alabilirim.
Kanka bir camı kırsana, bir camı kır. Vuracağız, kıracağız, bu maçı da alacağız.
Za ilk ben aldım.
Ben de kasmasa ben alırdım biliyor musun?
Hop, hemen oraya gideyim hatta.
Kanka git ortaya ya.
Kanka gideriz sonra ya, dur.
Ortaya yol çeksene kanka.
Ben buradakini iki level yaptım.
Mal hemen gitmemiz lazım.
Evet arkadaşlar, böyle generator falan var. Ali'nin kanalından gelenler biliyordur. Ee, böyle ilginç bir mod. Ali siktir git lan. Oradakinden al. Böyle bu generatorları falan.
Bu arada arkadaşlar Samet'i desteklemek istiyorsanız bana abone olabilirsiniz, Samet'i desteklemek istiyorsanız.
Of, Ali'nin kanalını açıklama kısmında veririm. Şimdi üşendim. Ekranın herhangi bir yerine koyamam.
Kanka deme, sen de hiç edit falan yapmadan, videoyu izlemeden direkt render yapacaksın işte. <laughs> Hop. Lan obsiden yapsın birisi ya.
Oğlum obsidian yapmayacaklar. Gerçi bende eggshell var. Andesit. altmış üç, altmış dört.
Kanka sen onu nasıl aldın?
Evet arkadaşlar, bu iron'lar para birimi gibi bir şey.
Nasıl?
Şimdi ben burada şey yapacağım. Egg Wars Shop. Buradan ben böyle building blocks falan hepsi iron'a gibi görünüyor. Burada weapons. otuz iki iron'a kılıç veriyor arkadaş.
Kanka dur.
Göt.
Kanka bir tane obsiden alabiliyorum. Bir tane obsiden alabiliyorum.
Al kanka. Hiç kimse dokunmamış lan. Obsidian alabiliyorsan kanka
Orta ya bir tane bir yeri boş bırak. Kanka dur. Nereye koysam lan?
tam üstüne obsidian koy. Evet. Arkadaşlar bu şekilde
Kanka sen o kiti nasıl seçtin? O kiti nasıl seçtin lan?
kanka en başta elinde yıldız değil de şey kağıt var. Elinde kağıt var. O kağıttan kit seçebiliyorsun.
Ha.
Ne oluyor lan? Yol. Adamlar yol çekiyor kanka, sen çabuk yol çek. Ben biraz kalacağım, set falan olacağım.
Çek. Ha ben set olmayacağım. Kanka ben e, şey neydi? Diamond'ın olduğu yerden yola başlıyorum o zaman.
Tamam kanka, hadi sen başla. Oğlum bari bir silah al lan, silah.
Sen de yolları düzeltirsin. Yolları yolları korumalık yaparsın kanka.
Ben full set olmayı planlıyorum pampa.
Tam yolları koruma da yap bu arada.
Yaparız kanka, amına bile koruz.
Yine efsane lafı Samet'in biliyorsunuz.
Takıntım var ya, tam altmışta alacağım.
Kanka hatırlıyor musun?
altmışta yetmişte.
Ananı bacını satayım. Ananı korunu kızını sikeyim.
<laughs> Lan salak ya.
Lag'dan yere düştüm lan. Ben blok koydum ilerliyordum. Shift'e basıp yere düştüm.
Geri zekalı. Dur ben biraz yemek yapayım.
Ya öyle bir şey olmadı ya. Hocam saymıyorum hocam.
Sayma hocam. Dur ben biraz blok alacağım.
Az önce aklıma bir şey gelmişti ama unuttum ben. Ha adam adam benim yerime gidiyor. Kanka bende çok lag var ya.
Anladım hocam.
A K K de değil zaten. Hala
Kanka modeme restart atarsan daha şey olabilir. Doğru dürüst olabilir.
bu modemin yanına gidecek şimdi. Ya. Vallahi kayacak vallahi.
Aynen amına koyayım ya. Salla. Ne oldu lan? Bir F P S düşüşü oldu. Tamam şimdi normale döndü.
Toprak altına
Ben şu yolları biraz genişleteyim de
Aynen.
sakatlıklar çıkmasın.
Lan lan yolu kapatmışlar. Kanka yolu kapatmışlar ortaya giden.
<laughs> Harbi mi lan?
Aa, gerçekten. Aman
Tamamlamışlar kanka.
ah, ah, ah.
Aman. Oh, adam bana vuramıyor lag'dan.
Sen ne yapıyorsun lan?
Aha. Adamı kestim lan lag'dan adamı kestim yemin ederim lag'dan adamı.
Oha, yanda yeşil. Kanka yeşil adamlar var, dur. <laughs> Lag'dan mı kestin adamı? Kanka diamond topla. dört tane diamond topla.
Ha birisi.
Ben dört tane altın aldım şu anda. Aha beşinci. Sen neredesin?
Öldüm ben.
Oğlum ben bana yakın.
Bende çok lag var ya.
Kanka üstümde iki tane yeşil var. Diamondlar nerede? Ne olur Diamond Generator burada bir yerde olsun.
Bu arada arkadaşlar daha çok video istiyorsanız beğen, beğenmeyi unutmayın.
Evet arkadaşlar, orada iki tane yeşil var.
Ben
Yeşil yeşil yeşil. Abi. Abi. Kalbim inecek. Ali Ali yardıma gel kanka, sana diamondları vereyim.
kanka dur dur geliyorum.
Geliyor. Geliyor. Anneni.
Ortaya ortaya gel ortaya.
Oha.
Ay eve doğru gelmeye çalışıyorum.
Yeşiller. Yeşiller yeşil. Kanka yenemeyeceğim. Nerede bunlar?
Öldüm öldüm öldüm. Dur ay geldim geldim.
Abi. Abi.
Neredesin?
<laughs> Kanka ben aşağıdayım. Kanka gel gel. Anneni, anneni yurdunu. Kanka vur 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 vur.
Çı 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 çı.
Ufo porno. Tamam kanka.
Anal anal yapalım ya. Üf ya.
Evet arkadaşlar, iki saniye bekleyin. Ee, Ali sen de öldün mü lan?
Tabii ya adamın kılıcı var ya.
Oha, sekiz tane antisiti geri aldım. Evet arkadaşlar, bir saniye bekleyin, ben bu facecam'i kapatacağım, koymamaya karar verdim. Bir.
yedi üç saniye.
Evet arkadaşlar. Oha, facecam'i kapattım, F P S artışına bak. Yuh, az önce oynanmıyordu lan.
Kanka ben yüz, yüz yirmi Kanka ben yüz otuz F P S alıyorum da yine kasıyor lan.
yüz otuz F P S'te nasıl kasıyor lan? Evet arkadaşlar, böyle yarrak gibi öldükten sonra devam ediyoruz. Bildiğiniz yarrak gibi öldüm ya.
Kanka direkt millete yol çekelim ya dostlar.
Ha, bok yoluna gittim ya.
Ben millete yol çekeceğim lan. Böyle oyunları artık kısa tutalım lan.
Ya bildiğiniz yarrak oldum ya.
Millet artık millet...
Biri geliyor lan.
Sen kimsin lan? Ya seni var ya ananı tövbe ya. Oğlum biz mavi miyiz?
Anaya küfür yok.
Ha, ben kırmızılara yol yapıyorum. Oha kırmızılar dünyaya gitmiş, bize yol yapıyor kırmızılara baksana kanka. Kanka kırmızı yukarı bak.
Kanka o kırmızı değil, sarı. Salak mısın ya?
Kanka var ya ben onun gelmişini geçmişini var ya görür lan o. Oğlum var ya ben gidiyorum lan.
Salak mısın oğlum ya?
Kanka gel. Yardıma gel, yardıma gel, yardıma.
Ali! Ali!
Yardıma gel.
Ali!
Yardıma gel.
<laughs> Sus sus sus.
He.
Kanka tamam yardıma gel. Ben yukarı doğru çıkıyorum, bana baksana.
Ananı sikeyim. Lan sus lan oğlum.
Aha.
Ananı sikeyim, adam gelmiş. Oha ya.
Çı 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 çı.
Evet arkadaşlar.
Kesti mi kesti mi?
Ali'nin susmasını beklerken adam beni öldürdü. Gördüğünüz gibi. Ali bak.
Kanka ya bunu bu videoyu atmayalım, videoyu atmayalım.
<laughs> Ali de öldü. Yok lan, atalım atalım, bir şey olmaz. O kadar video atmadık. Bir de bir saat süper video çekmekle uğraşmayın. Acaba bunun içinde boşluk falan var mıdır? Yok.
Neyse Samet uzatmadı.
Evet arkadaşlar, yeni bir video ya ee, şey yeni bir videoda da başlayalım. O zaman yeniden birlikteyiz. F dokuz, evet başlattım.
Kanka Sekiro you you doğdu.
Dur lan, Moneybags. Oha, bende debuffer, healer falan hepsi açık lan.
Hem Aa kanka en sevdiğim maplerden ikincisi lan. Birincisi Space. Hop aman abi alamadım ya.
Undersea bok gibiymiş amına koyayım ya. Oo, goldlar burada birikmiş. yedi tane gold.
Kanka güzel lan Undersea. Sweet.
Sen kime under diyorsun lan?
Andıramandır kandıramandır.
Kanka kafiye yapamıyorum, boş ver.
Kanka ben hiçbir şey yapamıyorum biliyor musun?
Niye yapamıyorsun? Çünkü avatsın oğlum, avat. Büyülü bir avatsın hatta. Lan nereye gidiyor? <laughs> Adam kanka başka bir tanesi daha geliyor.
Adam mı geliyor lan bize? Onun var ya onun ölüsünü dirisini.
Sana <laughs> ortaya gidiyor.
Onun ölüsünü dirisini sik.
Oha, harbiden deniz altındayız. Şuradaki deniz,
Onun ölüsünü sik.
şuradaki karı deniz orospusu. Dur bir saniye. Dur şunlar bir gelsin. Lan kastı.
Hop. Hiç konuş.
Şurada bir tane bir tane e, deniz amlısı var şurada.
Hiç bir.
Şu ikisi deniz anası.
Lan aynen ben ortaya yol çekiyorum. Yarrak gibi kalır.
Al on beş tane veriyorum. Bayağı verdim, al. Şurada deniz karısı var. Aa, çekmişler bile lan bunlar yol.
Ben de herkese senin skinin birbirine girmiş lan.
Nasıl lan?
Ne bileyim Steve karı gibi gözüküyor lan.
Kanka ben ne bileyim.
Ne bileyim oğlum açmadım ki ya ben de.
Böyle hizalamayı çok seviyorum lan ben bunu. Düzen fetişim var. Bakayım.
Fetişim var.
Oo, gold birikmiş, alırım bir daha.
Kanka adam bana hurri yazdı. Ne demek?
Acele et demek.
Bekle ben blok yaparım ya blok.
Oh ben burada iron. Ben var ya base'de bekleyeceğim yine.
Ya oğlum base'de bekleyince o el uzun sürüyor. Hiç sevmiyorum lan. Ben bir kere bir saat mal gibi base'de tam geliştim. Bir saat adamlar da kendi base'inde kaldı. İki, e, toplam bir saat sürdü kapışmamız.
Hadi oğlum sen git diamond topla. Ah düşerek hasar aldım.
Adam mal yere düştü. Adam karı mal gibi yere düştü. Karı. Evet şu karıyı göster.
Oğlum kız skin'i. Kanka e, şey goldları bana bırak, ben şey yapacağım.
Kanka şu karıyı gösterir misin? Bana acele diyordu, yere düştü gerizekalı.
Şu kar mı? Vay amına koyayım.
Karı üç kişi zaten ama.
Gold'u al götüne sok gerizekalı. Şurada iki dakika altı üstü şey yapacağız. Geliyorsun gold'umuza göz dikiyorsun.
Ondan sonra onu anal yaparız.
Aldım mı? Alamadım.
Kanka üç, iki, bir.
Ya amına kodum.
Yetişemedim ya. Yeter ya. Bu sefer yetişeceğim ya. Kanka yola baksana ne biçim oldu ya.
Lan.
Lan yere düştüm ya. Yeter yere düştüm ya.
<laughs> Salak mısın oğlum, düşüp durma.
Kanka kıza baksana nasıl konuşuyor X'te M X'te. Aa.
Kezbandır kanka.
Kezoları severim. Sevmem ben. Kezoları nasıl?
Kanka sen de öyle bir konuşuyorsun ki yani duyan der ki ananı sikim travesti var der. Lan bende otuz iki tane blok var. Geri kalan yerlerini böyle kapatırız. Onları da birazdan açarız.
Evet, Johnny Sins geliyor. Johnny Sins ortaya gidiyor.
Oha kaç tane kanka iron ihtiyacın olursa söyle, bende altmış dörtlerce iron var. Nasıl biriktiğini bilmiyorum.
Kanka. Oğlum bu serverin şu yan tarafını seviyorum. Çok boş oluyor. Baksana neydi Bed Wars geçen girdik. Girmez olaydık.
Kanka bence artık bir set ol.
Abi abi vurma sana. Abi olmaz olmaz ama ya vurdun ya. Allah belanı versin ya. Kanka ortaya gitsene ya sen güçlüsün.
Kanka <laughs> sen ne söylüyorsun amına koyayım? Bir saattir yok abi vurma, yok kanka sen ortaya git.
Iron versene kanka. Öldüm öldüm öldüm.
Kanka
Aman abi. Iron. Bir iron.
iron gel. kırk bir tane iron var burada.
Aa, adamım benim.
Kanka ben şimdi milletin base'ini basmaya gideceğim, görürsün.
Oh şöyle bir tane daha obsidyen. Oh burayı obsidyen. Da burası sıkıcı geçer. Muhtemelen ben burayı keser keser koyarım.
Hop.
Sadece action'ları koyarım.
Hayır hayır ya, şey yumurtayı yaptıktan sonra koyarsın işte gerisini.
Bu kaç level lan? Bir level mi? Yo, on diamond lazım.
Hop. Kanka bana biraz aydınlat. Dur dur bir tane var lan.
Al lan kırk altı tane. Daha ne istiyorsun, gel. kırk altı tane attım lan, gel.
Tamam. Gerek yok, gerek, öleceğim şimdi, öleceğim zaten, boşver. Sen
Oğlum öleceksen tam setli öl. Diamond getirebildin mi?
getirmeye gidiyordum az şey tahta kılıcım var diye adamın e, taş kılıcı mıydı, Iron Sword'u muydu ne var, kesti beni. Pezevenk. Hoppa pezevengin oğlu.
Lan böyle değil.
Hoppa pezevengin oğlu. Beni nasıl kestin?
Ali kanka sen ölmekten başka bir işe yaramıyorsun bence, sen şey yap.
<laughs> Ya söylüyorum ya.
Hadi ben geliyorum. Cücücücün. Ya da ben önce bir e, şey chest alacağım.
Kanka dur dur beraber gidelim, beraber gidelim.
Chest alacağım, değerli itemleri onun içine koyacağım.
Kanka bana şey bana taş kılıç yapsana kanka, taş kılıç.
Kanka dur bak, buraya ben kendime özel bir köşe yapıyorum. Burada chest'im var.
Taş kılıç yapsana bana, taş kılıç.
Bu chest'e dokunursan senin sülalene kayarım.
Kanka bana da eşyalar koy lan.
Ya da boş ver, kaymayayım kaymayayım.
Ulan yere düştüm lan. Olduğum yerden yere düştüm. Olduğum yerden.
<laughs> Nasıl düştün? Nasıl becerdin kanka?
Ya bilmiyorum ya, bugün bir şey var bende de.
Dur şöyle yapacağım. Böyle nasıl oldu lan? Ha, buraya böyle bu gereksizleri koyacağım. Oo, birisi gelmiş olabilir.
Kanka kanka hemen hemen hemen.
Kanka gel ortaya beraber gidelim.
Kanka dur beraber gidelim. Kanka dur, taş kılıç yapıp geliyorum.
Kanka bunda bir bok olabilir mi? Yo, bunu kıramıyoruz herhalde bir bok.
Kanka vallahi orta çok tehlikeli. Adamlar var ya ağzımızı ediyor.
Kanka bunun ortasında bir şey olabilir bence. Ama ortasında inemeyeceğimiz için boş ver. Oo, set.
Kanka karı var.
Set adam geliyor.
Şurada karı var ya.
Adam mı oldunuz lan siz? Hadi kazananı sikeceğim.
Oo ben geliyorum bebeğim.
Zatek. Kanka diamond.
Ete gitti la.
Oo, beş tane diamond. Bunda
Adam adam adam. Kanka beni kesiyor adam.
lan korkma korkma dal.
Baba.
Ölme be. Amına koyayım öldüm ya. Kastı. Şey.
Ya aynen ka- ara ara şey drop giriyor amına.
Kanka orada chest'imiz, o orospu çocuğu chest'imizi çaldı mı acaba? Fark etmiş mi bak.
Aha, gold var. on bir tane gold birikmiş. Ben hemen şey yapayım. Ali. Video çok boş geçecek gibime geliyor.
Kanka set ol. Hop. Aslında arkadaşlar map çekecektik ama çekemiyoruz.
Baktık şey, Hamachi'de sıkıntı çıktı. Şimdi Hamachi'yi açarken böyle yarrak gibi bir şeyler falan dedi. Biz de dedik ya ne halim varsa gör amına koyayım.
Kanka şu blok sana burada kaldım kanka blok. Ha tamam kadın.
Kanka bu nasıl bir yol amına koyayım. <laughs> Kanka bu ne? Öyle bu hızlı yapıyor ki adam. Dur ben bir geçeyim. Kanka niye bunu yamuk yaptın böyle?
Kanka vallahi yarrak gibi yaptım ben de bilmiyorum.
Kanka yarrağını sikeyim. Dur dur.
Hayır oğlum bu Jonas.
Oh burada ne güzel. Oh ne güzel. Birikmiş. Oo lan. Oo, oo, set geldi. Set set. Ya siktir mi ya? Ayrı kılıç vardı ya. Of. Ya nereden geldi bu horoz? Ya amına koyayım ya.
Ya oğlum tam set olmadan çıkmıyoruz lan.
Anasının amından fırladı, fırlayıp gelmiş gibi girdi ya. Adam bildiği anasının amından <laughs> fırlamış. Amına koyayım bu oyun bitmez lan.
Kanka vallahi yolları çok hızlı yaptım lan. Bana blok yetsin az bir şey. Ya da yeter mi?
Ben diamond bekleyeceğim dur.
Yetmez.
Oh ben diamond bekleyeceğim. Diamond'ın başına oturacağım, bilgisayar açık bırakacağım, yatıp uyuyacağım.
Oo. Bizim mal kız da sanki bizim e, evde diamond yok da gidiyor ortadan diamond toplamaya. Aha adam ok, ok sıkıyor. Çakal yatayım memur geliyor. Adam gibi. Samet adam set. Adam set. Samet adam set geldi.
Kaç lan kaç.
Adam set.
Lan yarrak kafası bağırma. <laughs> Geliyorum buraya.
Mal öldürmemiz lazım, öldürmemiz. Mal adam orada bekliyor. Çabuk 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 kılıç yap. Kılıç yap. Kılıç yap. Yerlere at. Kılıç kılıç yap. Yerlere at. Yerlere at. Ananı bacını ya.
Aa, bu G G G G. Kanka diren direniş. Ananı sikerim, gelme buraya. Siktir git lan. Ananı sikerim. <laughs> Siktir git orospu çocuğu böyle.
Ya kılıç yapsın birisi ya. Birisi oyalasın, birisi kılıç yapsın. Kılıç yap.
Ananı sikerim, siktir git orru. Amına koyayım.
Al oyala oyala, ben kılıç yapıyorum.
Amına kodumun doğurdu. Aç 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 aç. Sikerim. <laughs> Kılıç yap.
Kılıç yapıyorum.
Kılıç.
Kılıç yapıyorum. Çabuk çabuk kılıç yapıyorum.
G G oğlum.
Kılıç yapıyorum çabuk çabuk. Oyalarsın oyalarsın.
Diamondlar da G G.
Ben tahta kılıç yaptım. G G. G G. Ananı siktimin doğurdu. G G. Evet arkadaşlar, saçlı.
Böyle bir şey olmaz ki ya.
Evet arkadaşlar, müthiş bir sonla beraberiz. Ee, bir de Money Walls mu çeksek lan?
Ne bileyim ya. Of, yurdunu sikeyim.
<laughs> Oha, burada açıklık buldum lan. Oha, burada da var.
Yaşadığımız yeri sikeyim ya. Of, böyle iş olur. Altına sıçayım. Bir de hım yazmış. Hım. Hım. Yurdunu sikeyim. Ee, boşalırken annesine yakalanır. Yakalanır.
Kanka biraz ağır olmadı mı ya? Oo, Türk buldu.
<laughs> Ya kanka ya.
<laughs> Türk bulduk, adam hile yazmış. Evet arkadaşlar. Ee, biz şunun içinde bir şey var.
Lan Jurassic. Ulan senin.
Oha, içi boş. Deniz anasının içi boş. <laughs> Kanka. Hadi şey. Ali, küfür etmeyi ne zaman durduracak kanka? <laughs> Kanka.
Ne?
Hadi. Ben çıkıyorum.
Kanka o adam yaşıyor mu lan? Jules Sims. Aha bizi o kancık deme o kancık yaptı değil mi? Yumurtamızı.
He galiba. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Bugün aslında Money olsa da girebiliriz ha. <sighs> Evet arkadaşlar.
Tamam kanka Money girek ya. Canım sıkıldı ya. Bu nedir ya?
Ama videoda mı?
Bilmiyorum ki, sen bilirsin.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz te- için teşekkür ederim.
Ya da e, videoyu al part part atarsın. Bu partını bugün, bu partını yarın gideriz vesaire yaparsın.
Yok be, boş ver. Evet arkadaşlar, yepyeni bir bölümün daha başına yok, sonuna geldik. Lan çıkış yapamıyorum. <clears throat> Ee, evet arkadaşlar, e, kendinize iyi bakın.
Evet arkadaşlar. E, videoyu beğendiyseniz, dur lan ben çıkış yapayım dur. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz yorum ve like yapın. E, abone de olmayı unutmayın. Bir diğerki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.
Arkadaşlar yani yorum ve like nasıl yapılır? Bunu e, çözebilen insanlar yok yani.
Şimdi
Yorum ve like'ın nasıl yapılacağını Ali'nin kendisine sorabilirsiniz.
ya götünü s*** Samet ya. Ya kapatsaydı kim anlayacaktı salak?
Lan mal. Yorum ve like'ı nasıl yapacak adamlar? Adamlar yorum...
Yorum ve like atsınlar. Atsınlar dedim.
Tamam evet arkadaşlar. Buna like atın yani, suratına suratına like atın böyle. Şey böyle alın like'ı böyle şey taş atar gibi atın böyle.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Evet arkadaşlar, benim bok gibi esprilerimden sonra kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.
E, görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Lan saçma sapan şeyler oluyor.
Ne var?
Neyse.
Yorum.
Hadi bakayım, kendinize iyi bakın.
Yorum.